Bebeği düşürmese bari arkasına.
Çok sakat duruyor bebek var ya. Düştüğünü göremez bile. La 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 la.
La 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 la. Vurdu la banketi.
Bu ankete vurdu da işte kabine vurmaz. Abi o kışlık başına çıkmaz.
Arkaya sen 150 kilo atman lazım hacı amca.
Lastik diye bir şey yok.
Yazdık abi lastikleri.
Gözüm. Az geri sal, ben çekivereyim seni yukarıya.
Dur bakalım hadi. <laughs>
Hah, buldum buldum.
Hadi bakalım.
Öyle çıkmaz.
Abi hız lastiği takmış adam ya. Onunla çıkar mı o? Zaten yere tutunmaz ki o lastik. <laughs>
Lan sen de çık lan şunu.
Aha.
Okan.
Aşağı lan. La işe yarayacak şimdi.
Şimdi sağa girecek o.
Arkamda arabam var. Bekle bekle sen.
Var mı? Arkamız dolu abi, sakın salma. Renault var.
Heh? La la la. La oğlum sakatlık yapacak lan bunlar.
Arkamızda tam Renault var abi ama.
Nasıl taktikti la öyle o?
İn arabadan, temelli kendinde git. Ha çek koçum,
Heh, öyle öyle gitti.
Tut tut arabayı tut.
çek bu tarafa.
Ha, ha.
Abi bu yaptığı iş çok sakat iş biliyor musun?
Araba geri gidebiliyor ya. Oğlum bunun üstü de bir salak ya.
Gene mi geldi?
La o manyak la. O bize de vurabilir Serkan, dikkat et.
La bayağı gelmiş bu erkek.
Bak bak vuracak vuracak.
Sal sal sal.
Ben sana dedim ya.
O geriye gelir şimdi Serkan, geri sal şimdi. Hala.
Aynayı götüreceğiz la az daha.
Çekiyor mu Erol?
Bulduk eğlenceyi, hadi bakalım.
Sıra girecek şimdi o bu değil.
Yok abi sakat iş yapıyor ya.
Ne oynayacağınız şimdi bak.
Oyna.
Arada kalacak bak bebeğe bak. Bak bak bak. Vay salak gayrı. Bak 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 bak.
Yan yan gidiyorlar yengeç gibi.
Vallahi bizim aynayı götürüyordu ha.
İyi lan.
Şu kabini bağlayaydık abi.
Gidişe bak. La temelli kalkın oğlum buraya kadar koya getirdiler de. <laughs> El sallıyor lan o. Gidişe bak ya.
Allah'ım ya.
Bak. Abi.
Hareketi görüyor musun hareketi? Bacaklara bak.
Dans ediyor adam.
Adam drift yapıyor resmen.
Adam gidiyor valla.
Azem
Yarın biz haberleri bulduk.
Bizde de var aynı haberde. Böyle çek.
Arkadan biri geliyor.
Baba.
La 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 ters dönecek lan.
Aha vurdu.
<laughs>
Vurdu mu lan?
Götü kesin.
Saka da bu arabanın şasede mi eğrilik var? Niye böyle yapıyor? <laughs>
Hala yan yan gidiyor.
Bak bak. Allah'ım ya.
Denge kolumu kırık mı?
La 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 vuracak bak şimdi. Bak bak
Resmen yan
Hop.
kesin döndü ha bu sefer
gidiyor lan o.
Kesin bu sefer hadi iyi kurtardı.
kesin.
Geriye dönecek. Lan dur.
Abi tekerin biri ya dönmüyor. Kaldı o gidiyor. <laughs>
Abi bu minibüs o minibüs değil yalnız. Başka bu.
O değil lan dur.
Bu başka bu.
Başkan bu ha doğru.
Öteki şeydir ha.
Başka, biraz daha başka mı? Bundaydı. Bunun lastikleri geçtik herhalde.
Abi bu ne ya?
Hadi bakalım.
Ha, zıpla bakalım. Ha. <laughs> Pompala.
Değil mi? Yolda durmuyor araba ne fayda.
Yan gidiyor lan araba.
Yan yan gidiyor.
O ileride kesin dönecek bak abi çok basıyor.
Çekiyorum şimdi.
<laughs> Bak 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 bak. Yaklaş şuna.
Arkadaki inmiyor da lan.